Evet, merhaba selamlar. Bugün sizlerle birlikte son böyle iki video incelemiştik. Bayağı pahalı laptoplar yapmıştık, incelemesini yapmıştık ve çok haklı olarak da tepki de aldık. Dediler ki çoğu izleyici ya yüz bin liralık laptopları inceliyorsun, bizim alabileceğimiz fiyatta bir cihazlar yok mu diye. Evet, haklısınız. Orada ikileme de düşüyoruz mesela. Ben de incelerken çok yüksek fiyatta olduğunu biliyorum. Maalesef durumlar bu ara böyle. Ama bir yandan teknoloji kanalı, hani son teknolojinin olması gerektiği tarafındayım. Fakat işinize yarayacağını düşündüğüm bir bilgi aldım. Öyle bir ürün inceleyeceğiz bugün. Lenovo V on dört laptopu inceleyeceğiz. Şöyle, ben biliyorsunuz aranızda bilmeyenler de vardır. Hepsiburada ile beraber çalışıyorum ve Hepsiburada dedim ki iki bin yirmi iki yılında en çok satılan laptop modeli sizdeki ne? Yani hem nasıl diyeyim fiyat performans canavarı olacak hem de böyle hakikaten e, çok satacak. Fiyat performans bu arada şöyle yanlış anlaşılmasın. Mesela atıyorum yüz binlik bir bilgisayarı ben seksen bin liraya bulursam da bu fiyat performanstır. Bu şu oluyor yani işlemcisi dahilinde alınabilecek en ucuza en iyi işlemcilerden biri oluyor laptop tarafında. E, Türkçesini tam bilmiyorum. Cost effective diyorlar piyasada. Yani fiyat performansın bir tık daha böyle şeyi. Öyle bir laptop. Hepsiburada dedi ki bu laptop en çok sattı. Ben de bu bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Ürünü de istedim, sağ olsun gönderdiler. Bunu da inceliyoruz. Şimdi kutusundan çıkartalım. E, bu arada fiyatı şu an ben çekerken yedi bin T L'nin altında, altı bin dokuz yüz T L olması gerekiyor. Açıklama kısmında güncel fiyatına bakabilirsiniz. Bu arada hazır fiyat demişken Hepsiburada on bir on beş Mayıs arasında çok konuşturan fırsatlar kampanyası başladı. Bu kampanyada laptop, klavye, mouse, monitör, ekran kartı gibi ürünlerde çok avantajlı fırsatlar olacak. Açıklama kısmında hem laptopun hem de bu kampanyanın linkini ekledim. Tıklayıp bakabilirsiniz. Kendinize uygun bir şey varsa oradan değerlendirebilirsiniz. Kutusuna bakalım. Ondan sonra tecrübelerimizi aktaralım. Evet, paketimiz bu şekilde. Paketimizi açıyoruz. Açamıyoruz. O kadar çok sarılmış ki böyle satıcı bayağı bir özenmiş. Baksana şunu. Zaten bunun bir tık kalını kurşun geçirmez oluyor.
Kaç kat o ya? <laughs>
Şu an paketlemeye on puan verdim. Ama gerçi beş yıldız verdim. beş yıldız. Evet, kutumuz bu. Şöyle üstünde bu var diyor. Yanında sağ altında bir şey yok. Burada bataryası var diyor. Burada özellikleri yazıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi canımız ciğerimiz T R T bandrolümüz. A M D Ryzen beş bin beş yüz U diyor, iki nokta bir gigahertz diyor. RAM sekiz gigabayt, iki yüz elli altı gigabayt S S D var diyor. on dört inç Full H D T N panel var diyor. Bataryası iki sel diyor. Windows'ta on var diyor. Hepsi net yazmış zaten. Evet, alınabilecek fiyat performans ve bu arada en çok satanlardan herhalde en çok satanı buydu. Geçtiğimiz kampanya döneminde onu tercih ettik. Pahalıları çünkü artık kimse izlemiyor. Onu açalım dedik biz de.
Pahalıları nasıl alacağımızı biz de bilmiyoruz.
Evet, bu arada emin olun çekerken biz de çok eğlenmiyoruz. Aa, aa diye şaşırıp şaşırıp geri dönüyoruz. Adaptörü bu şekilde. Çok güzel. Kutu gibi. Şöyle. Sadece artık ben hani şunların Type-C olması gerektiğini savunanlardanım. Yani madem evde böyle bir şey alabiliyorsak yani Type-C de olsun, en azından başka bir şey şarj edeceksem işimi görür diyorum.
En azından boyut olarak falan böyle eski Apple şeylere benziyor. Hoşuma gitti benim.
Yok yok, ağır değil. Çok hafif. Ben çıkıyorum. Bayağı şey hafif yani bak. Uçuyor. Düşmüyor. Tertemiz. Böyle kallavi dandik laptop şeylerden değil. Şöyle çıkartalım kutusundan. Tamam. Yani var öyle bir sarılmış ki hani kendi içindeki paketlemenin de şeyi güzel.
Şöyle tırtıklı plastik bir doku var dışında. Şurada Lenovo var, alüminyum. Şu an kapalı halde bakıyorum. Burada LAN kablomuzun girişi var. Burada U S B'miz tip A. Sol tarafta iki tane, yok pardon bir tane tip A, H D M I, Type-C, kulaklık ve güç. Bak güce bak. Ufacık. Tam böyle en dipte duruyor. Bu en dipte şey, kabloyu arkaya atıyorsunuz. Zaten şöyle L kablo olmasının sebebi de bu. Şöyle atıp masanızda fazla durmasın. Girişi o.
Kulaklıkla karıştırabilirsin bile o kadar.
Bazıları buraya koyuyor çünkü. Bu, bu yeri güzel.
Evet, o garip oluyor.
Arkasında herhangi bir şey yok. Şöyle altında yine fanımız burada. Burada boşluğumuz var. Windows on yazıyor. Windows'umuz da orijinal. Şurada bir boşluk var. Ona bakalım. Şöyle bir açalım şimdi. Evet. High Protection Mode var diyor. Low Blue Light Mode is off diyor. Bunu kendin açıyorsun sistemden diyor. Güzel bak, ilk başta açar açmaz F N Q ile çalışma programını değiştirebiliyorsun diyor. F N'ye basıp Q'ya basarak. Direkt Lenovo Access'ine F dokuza basarsan web sitesine gidebiliyorsun. Skype'larda F on bir ile F on ile aç kapa yapabiliyorsun diyor. Böyle bir rehber koymuşlar. Bunlar da hep bilgi. Gelince yine şurada Lenovo'muz var. Burada power tuşumuz var. Klavyesi benim evdeki Lenovo ile şeyi aynı. Tuşlarının yapısı değişik olsa da şu aradaki şey plastik olsa da ama tuş büyüklüğü ve şeyi aynı boyu. Ben de evde de Lenovo kullanıyorum. Touchpad'imiz burası. Burada webcam'imiz var. Webcam'imizi please remove diyorsunuz bakın buradan. Şöyle açtık. Ve kendinden gizli ve açık şekilde şu an web kameramız kapalı. Şurada onu gösteriyor zaten. Şu an açık. Bunun böyle kendiliğinden olması on numara olmuş. Net bant mant yapıştırıyor. O bant çünkü tam denk getiremiyor. Yapışıyor diye falan. Evet, çok hafif. Malzemesi komple plastik. Bu fiyat bandına geldiğimizde bunları göreceğiz zaten. Hayırlı olsun. Açalım. Bir iki gün kullanalım. Bütün özelliklerini anlatayım. Ama şunu söyleyebilirim ki tasarımı, hafifliği vesaire çok şık, ufak böyle. Küçük bir şey. on dört inç.
Tam bir iş bilgisayarı diyebilir miyiz?
Aynen. Yani öğrenciyim. İşimi görecek bilgisayar lazım. Ivır yazacağım, zıvır yazacağım. Her şeyini anlatacağız. Ama sanırım bataryası boş. Ekrana daha parmak değdirmedim. Basılı tutuyorum. Yok, bataryamız boş.
Yok, gelmedi.
Evet, kullanıp geri gelip anlatıyoruz.
Ya fiyat performans der miyim tam bilmiyorum. Ben benim için mesela fiyat performans dediğin ürün iki bin altmıştır.
Fiyat performans demedim zaten. Cost effective aslında bunun Türkçesi. Yani Türkçesini çeviremediğim için onu demek istiyorum. Yani yedi bin liraya, yedi bin T L'nin altında
Alabileceğin en iyi bilgisayar mı aslında yani?
aynen bundan iyi işlemcili laptop alamazsın diyeyim. Öyle söyleyeyim. Yani işlemciyle başlayayım. İşlemci A M D Ryzen beş beş bin beş yüz U serisi işlemcisi var üzerinde. Ve bu işlemci Lenovo, şöyle söyleyeyim yani yedi binlik cihazında da bu işlemciyi kullanıyor. yirmi bin liraya sattığı cihazlarında da bu işlemciyi kullanıyor. O manada söyledim.
Ha, o zaman efektif yani gerçekten.
Ha, cost effective yani. Aynen. Yani işte atıyorum bunun kasası değişir, metal olur. Hani çok takılan varsa uçar gider. İşlemciyle başladık. sekiz gigabayt RAM'i var. Oradan devam edeyim bari. sekiz gigabayt RAM'i var. Bu RAM isterseniz e, gerek duymazsınız bu arada, onu söyleyeyim ama on altı gigabayta kadar da yükseltilebiliyor anakart üzerinden kendiniz yaparsanız da. iki yüz elli altı gigabayt dahili S S D'si var. Yine bu dışarıdan bir şeyler alıp takabilirsiniz. Bu tamamıyla günlük işi kurtaracak bir laptop. Yani ben bunu alayım ya oyun oynarım falan filan değil. Ben öğrenciyim kardeşim. Ya da işte benim şirketim var. Elemanlar artık pandemide dışarıdan çalışacak. Yani böyle ucuza işimizi yürütebileceğimiz laptop istiyorum çalışanlarıma vermek için gibi gibi. O tarzda şeyi kurtarabilecek bir laptop. Gerçi çok büyük şirketler ayrı deal'lar yapar da.
Kullanıcı yorumlarında benim dikkatimi şey çekti. Oradan S S D'den bahsetmişken çok hızlı açılıp kapandığını söylüyorlardı.
Evet, evet biz de kullanırken fark ettik. Gerçi bizimki daha boş. Yani içine sadece Valorant yükledik de.
S S D avantajı herhalde bu da. Yani böyle çok hızlı not almak isteyen öğrenciler falan filan herhalde.
S S D avantajı var. Aynen. Ya bunun tek handikapı ben size söyleyeyim. Bunu videonun başından sanırım belirtmiştim. bin dokuz yüz yirmi bin seksen Full H D bir ekranı var ama ekranımız T N panel. Yani I P S değil. I P S ile T N arasındaki en büyük fark şudur. T N daha mat gözükür.
Renkler daha kötü diyebiliriz yani.
Yani renkleri daha kötüdür I P S panele göre ama hani günlük kullanımda yazı mazı işlerinde kurtarır yani bu arada. Kötü demeyelim, soluk diyelim ya. Çünkü mesela oyunlarda da T N panel çok tercih edilir. Ama tabii bununla oyun oynayamayacağımız için.
Yani oyun oynamak için alır mıyız peki?
Oynanır, oynatır, oynatmaz demiyorum. Orta ayarlarda, düşük ayarlarda Valorant'ı böyle altmış doksan F P S arası alırsınız bu arada. Deneriz hatta birazdan. Onun dışında iki tane on beş wattlık hoparlörü var yanlarında, sağlı sollu. Sesi film, dizi izlerken konuşmada okey. Müzikte karışıyor sesler. Onu söyleyeyim. Müzikte şey, kulaklık takınca düzeliyor. Kulaklıkta herhangi bir sıkıntı yok. E, o açıdan da bence bir sıkıntısı yok. Onun dışında benim en çok beğendiğim şey yine bunda da olsa şöyle dümdüz açılabiliyor. Bak tak diye geldi mesela. Hafifliği çok güzel. Yani nasıl diyeyim, çok küçük gözüküyor ama ekranı on dört inç olduğu için biraz ekranı böyle büyük gözüküyor. Yani on üç inçlik kasaya on dört inç ekran sıkıştırmışlar gibi düşünebilirsiniz.
Ekran çok yansıdı.
Hafif, bir nokta altı kilogram diyorlar ama bence bir nokta altıdan da hafif bu. Yani bir üç falandır bu gibi geliyor ama.
Bu hafifliğe nasıl bir bataryası var peki? Batarya ömrü falan.
Batarya şöyle, e, Lenovo'nun söylediğine göre testlerde yedi buçuk saate kadar götürdüğü söyleniyor. Tabii bu yedi buçuk saat şey, batarya böyle açılır, internet sayfasında otomatikman gezinir. Laptoplarda öyle ölçülür batarya süresi. Ama günlük kullanımda dört saat, beş saat, beş biraz hani yüksek dikkatli kullanımda diyeyim de ama üç buçuk dört saat rahat rahat götürüyor. Çok rahat o konuda. Adaptörü çok hafif, küçük, altmış beş watt ve bu cihazı otuz kırk dakika diyeyim hadi max, hemen de şarj ediyor. Hani hiçbir böyle bir şey yok.
Hızlı şarj olup dört saat falan aktif kullanım şeyi varmış.
Boyutuna göre, hafifliğine göre çok güzel götürüyor yani. Hiç şey değil. E, hakikaten bu arada niye çok sattığını hani yorumlarda da okuyabilirsiniz. Alanların hepsi memnun. Dediğim gibi bu fiyat bandında bu işlemci en azından çok uygun geliyor. Yani Lenovo'dan bir çıkıyorsun işte sekizden dokuzdan başlıyor artık o bu yani şu anki fiyat bandında söylüyorum. on beş binlik bilgisayarda da aynı işlemci kullanıyorlar. Onda bir sıkıntı yok. Klavyesi çok rahat. Lenovo'nun klavye sistemi zaten e, tuşlarının yapısı rahat. E, ben de bilenler bilir bilmeyenler için Lenovo kullanıyorum. Zaten beyaz yaka bilgisayarı vardı, incelemesi vardı. Ben hala o şuradan getireyim. O bilgisayarı kullanıyorum. Klavyesi birebir aynı e, tasarıma sahip. Tabii ki de tuşun, tuşta kullanılan materyal, işte bunun kasası mesela plastik. E, bunlar tabii fiyatı...
Klavye ışığı falan.
Ha, klavye ışığı da yok bu arada. Arkadan yanmıyor. Klavye ışığı da yok. E, onlar etki ediyor. E, bir artısı var. Kutu açılırken de bahsetmiştim. Kamerasının tek tuşla gizlenip açılması, kapanması çok şık bir hareket olmuş. Güzel olmuş. Onun dışında ekranı ufak böyle gözüküyor. Çok da tabii arkada böyle cart diye patlayan bir ekran olunca mat kaldı ama yani çok da böyle şey değil. Baksana bir karşıdan. Çok soluk da değil yani. Ama hani yazıda mazıda kurtarıyor. Şöyle bir mesela hemen bir şöyle yapayım mesela bak. Bir tane YouTube videosu açayım şuradan.
Ya ofis işleri için falan çok ideal bir bilgisayar bence.
Abi ofis, işte üniversite kazandın gideceğim mesela. Şimdi hani hadi ince MacBook Pro'lara falan çıkamazsın. E bir şey alman da lazım. Online ders mers muhabbetlerine. O konuda hakikaten tavsiye edilir. Sessiz çalışıyor çok aşırı bir şekilde. Biz birazdan Valorant oynayıp bir zorlayacağız. Bunu da şöyle, normalde hayatta oynamazdım Valorant ama küçük kardeşlerimiz çok merak ediyor. Normalde hani hakikaten saçmalamayın bunda Valorant mı oynanır diyesim geliyor ama hakikaten çok merak ediliyor. Hani bir yedi bin liraya bütçem var, bir bilgisayar alayım. O, nasıl oynayabilirim? En azından bir orta seviyede ayarlarına bir bakarız kaç F P S alıyor. O da hani normalde yüklemezdim bile. E, ama hani merak edilmesin. Yapmışken onu da yapayım. Madem o kadar çok satmış, merakını giderelim insanların diye. Normal tabii yapılmaz. Yani bence izletiyor. Bak konuşma sesleri diyeyim. Mesela ne konuşma sesi açalım? Kurtlar Vadisi açmıştım ben ama.
Podcast açabilirsin ya.
Bu arada touchpad'i çok yumuşak. Yani şöyle parmak böyle dokunmalık değil, basmanız lazım ama basma hissiyatı tetik mesafesi deniyor da silahta bunun şeyini bilmiyorum.
<laughs> Yayınlarda Kurtlar Vadisi izlemekten
Şeyi çok yumuşak yani. Hani böyle dokunduğunda sanki tıklıyormuş gibi veriyor ama çok böyle bir tık basınç yapıyorsun. Şey çok yumuşak yani touchpad'i. Böyle takır takır kanıtmana gerek yok. O açıdan hafif. Abi podcast yazdım gelmedi bile yani. YouTube tamam be. Mesela F on tuşları ses açma kapama var. Windows Teams açıp kapatıyorsun. F on iki var. Hesap makinesi geliyor. Bir daha basınca büyütüyor falan. Bastıkça büyüyor.
bastıkça açılıyor.
Aynen. Kısa yol tuşları gayet yerinde bence o açıdan.
My guest today is Doctor Andrew Huberman.
Bence gayet dinleniyor, bir şey izleniyor yani.
Andrew is a neuroscientist.
Hiç öyle şey değil bu arada.
He's a neurobiology professor at Stanford Medical School, the
Baksana ses bayağı temiz.
Evet, sesi iyi geliyor.
McKnight Foundation, and
Rode Podcaster kullanıyorlar bu arada mikrofonda. O da bilginiz olsun. Güzel mikrofondur. Bence abimizin renkleri de güzel. Rengi de güzel yapmışlar. Canavar gibi çekmişler bu arada podcast. Bence gayet bir şey izlemek için de ideal yani. Öyle şey değil. Kötü değil. Bu arada çok hızlı açılıp kapanıyor. Hakikaten onunla bir kere ben mesela çok geç açılır falan zannediyordum. O da hakikaten artı. Bu arada hangisi ya? Bir tanesi üç nokta bir U S B'nin ama tip C'miz de var. Hangisi üç nokta bir ona bakmam lazım. Bu değil. Bu. Bu hızlısı. Hızlılar sol, solda kalıyor. Ya bence kompakt güzel. Malzeme kalitesi tabii ki de metal değil. Hani plastik. Ama dedikleri kadar var bence. Ben hani mesela bu kadar iyi beklemiyordum. Öyle söyleyeyim. Hani ben en çok satan en ucuz kötü bir şeydir. Hani idareten alınacak bir şeydir gibisinden bekliyordum.
Zoom toplantısı falan yapacağım. Kablosuz kulaklığımı falan bağlayabiliyor muyum? Bluetooth var mı?
Bluetooth beş sıfır var. Bağlayabiliyoruz. Dediğim gibi zaten bu arada iş, işlemci olarak hakikaten çok iyi bir işlemciye sahip. Bunun altını tekrar çizeyim. Çünkü yedi bin T L şu an güncel fiyatı bu tarihte. on beş on altı binlik ya da yirmi binlik laptopları da var. O işlemcileri de, o işlemci aynı işlemci oralarda da kullanılabiliyor çok rahat bir şekilde. Tabii ekran kartı dahili, onu biliyorsunuz. Söylemedim ama söyleyeyim. Bu fiyat bandında iyi bir laptop. Ya cost effective'in Türkçesini bir koysak şu, şuraya olacak da işte iyi laptop yani fiyat bandına göre. Öyle söyleyeyim. Ya zaten değerlendirmesini de okuyun bu arada alanların.
Yani herkes çok memnun zaten.
Ne?
Yani kullanıcıları çok memnun zaten üründen.
Tabii tabii zaten hani kim niçin kullandığını da altta yazıyor. Ee, bu açıdan hakikaten iyi. Sadece bizim e, genelde teknoloji yorumcuları erkek olduğu için çok erkekler çok az yorum yapıyor değerlendirmelere. Ben o yüzden hep ısrarla YouTube'da yıllardan beri bak kullanan varsa yorum kısmına yazsın diye. Hakikaten kullanan varsa yorum kısmına yazsın. Uzun soluklu kullanım tecrübe bizim için çok daha önemli. Evet, kısacası böyle bir laptoptu. Ee, dediğim gibi yine videonun başına söyledim. Alt tarafta linkler var. Hatta şu an halihazırda bir kampanya var. Hepsiburada, ona da bakabilirsiniz. Ben bir Valorant kaydı alıp videonun sonuna koyacağım. Onu da merak eden küçük kardeşlerimiz varsa baksınlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Şu an en düşük ayarlarda arkadaşlar. Spike'e hücum giriyorum ben. Şeyde max yüz kırk dört oluyor tabii. Kısıtlama olduğu için menüde.
Girdim.
Nasıl R G B'li bıçağım?
Bak şu an düşük ayarlarda yüz beş, yüz on dört, doksan.
Duruyor.
Vallahi düşük ayarlarda Valorant oynatıyor arkadaşlar. doksan, yüz F P S bandında. Benim tabii pingim çok yüksek şu an. Takım öyle bir takım ki adam falan vuramıyoruz. Ama oynanıyor ya. Yani ideal'de bir oynatmak istiyorum dersen atarsın.
Bence de oynanır.
Yani çok kasım gıdım gıdım gitmiyor.
Çok
Şu an benim pingim var. O da bizim ofisteki yazılımcılar sömürdüler ortak alan internetini ondan.
<laughs> beş saat falan oynanmaz ama bence, bilmiyorum. Isındığı zaman
Yok yok. İzle. Sadece izle. Ya nasıl seksen dokuz vurdum ya? doksan iki, seksen dokuz, yüz iki.
bitti oyun.
El aldık. Kapatacağız ya videoyu. üç bir uzamadı.
Şekerim düştü, öldü.
Yalnız bak dört asist. Vuruluyor abi. Hiç sıkıntı yok. Gayet de götürüyor. üç sıfırdan üç üç oldu oyun. Kapatacağız. Videoyu kapatacağız dedik, kapatamadık.
Batarya bitti.
Ama bence oynanıyor. Kapatabiliriz ya. Yani düşük ayarlarda Valorant oynatıyor. F P S de bu. Max kaçı gördüm?
Bir kanal
Max yüz yirmi beşi gördüm oyun içinde. Evet. Böyleydi. Meraklısı varsa oynanıyor.
çıkıyor.
Düşük ayarlarda ama. Hadi hoşça kalın. Bay bay. Ben de şöyle alayım bakayım. Babayı aldım.
Kalan son oyuncu.
Vermez.